Bugün yürüyüşümüze Bigtay olarak Kazmalı Köyü'nden başladık. Kozçeşme'ye doğru gidiyoruz. Güzel bir pazar sabahı. Hafif serinle başladık ama şu anda bayağı sıcak var. Güzergah güzel. Dere işlerinden devam ettik. Oralarda çekim biraz zor olduğu için geniş alanları bekliyoruz. Geniş alanını bulduk. Şu anda az bir şey kaldı. Kozçeşme'de kampçılar varmış. Onların etkinliğine katılacağız. Bir şekilde bugünü de tamamlayacağız güzel bir şekilde. Yürüyüşçülerimiz her zamanki gibi zinde. Harika bir yürüyüş oluyor. En ön grubumuz zaten belli. Gençlerimiz en önden devam ediyorlar.
Evet.
Şöyle gençlerimiz bir iki kelime bir şey söyler mi acaba yürüyüşümüz hakkında?
Yürüyüş çok güzel.
Yürüyüş çok güzel. İzzet.
Terapi günü. Bugün pazar günleri yürüyüş günü ama bizim için terapi günü.
Günlük terapimizi alıyoruz.
Evet, kesinlikle haftalık.
Dinleniyoruz hatta.
İyi terapiler o zaman.
Evet, teşekkür ederiz.
İyi yürüyüşler. Evet bakalım.
Biz de terapimizi alıyoruz.
Siz bir şeyler söyler misiniz?
Vallahi ne diyeyim? Hanımla beraber yürüyoruz işte be ya.
Geçmeyiniz lütfen. Bir şeyler söyleyin öyle geçiniz.
Harikayız.
Evet, bir söylem izledik.
Harika.
Evet. Harika bir yürüyüş, harika insanlarla güzel bir gün.
Güzel bir yürüyüş. Evet.
Evet.
Hayal dolu yaşıyoruz.
Bak ben bunu bir yerde hatırlıyorum.
<laughs>
Nereden gördünüz acaba?
O videodaki sen miydin biliyor musun?
Galiba bana benziyordu.
Yani yani.
Yusuf abi nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Kampı kaçırdınız.
Ka- Kamp kaçırdım ama seneye mutlaka oradayım.
İnşallah çok güzel bir kamp oldu.
Yani evet.
Harika bir organizasyon.
Yok, bura çok güzel. Geçen sene, geçen haftaki pek o kadar güzel değildi.
Ya o kısaydı. Bu uzun sürdüğü için çok güzel kadrolaşmışlar.
Kısaydı. Evet, dört gün.
Güzel bir kamp oldu.
Evet. Seneye mutlaka oradayım.
İnşallah hep beraber.
Ve birlikte evet.
Yeni bir misafirimiz. Merhabalar. İlk yürüyüşünüz mü?
İkinci. Geçen hafta ilkti, bu ikinci.
Tamam, yavaş yavaş arkadaş da dağcı olur. Neydi isim?
<laughs> Özgür.
Özgür Bey. Bu iki, bir iki yürüyüş sonra tamam.
Teşekkür ederiz daha.
O da bir dağcı.
İnşallah, inşallah.
Evet, kimlerimiz var? Yeni yürüyüşçülerimiz burada bir. Nasıl yürüyüşümüz? Bir iki bir şey söyleyin.
Güzel güzel.
Güzel, güzel.
Geçen hafta ilk yürüyüşünüzü yaptınız.
Evet, ben.
Ben ben bu hafta ilk kez geliyorum.
Siz bu hafta ilk. Siz geçen hafta gelmişsiniz.
Evet, bu hafta daha iyi.
Çapakat'ın daha zor güzergahlara gireceğiz.
Evet, <laughs> tamam.
Hoş geldiniz.
Evet, ben hoş bulduk. Geçen hafta geldim, çok beğendim. Bugün yine heyecanla geldim.
Aynı heyecanla devam edeceğiz. Bütün kış yağmurlu çamurlu havalarda da bekliyoruz.
Evet, inşallah.
O heyecanı orada da yaşamak isteriz.
<laughs> Aynen, inşallah.
Evet başkanımız.
Oo, burada kemik kadro varmış.
Ee, yardımcı başkan da burada.
Ya ya yardımcı başkan bizi çok zorladı Ömer Bey ya.
Öyle mi?
Çok sertmiş o.
E, o yüzden onu yardımcı başkan yaptık zaten.
Şaka şaka ya. O en iyi, en iyi başkan bizim başkan.
Başka başkan yok, tamam.
Zübeyir Bey, bir şeyler söyleyin.
Evet. Mutluyuz, huzurluyuz, yürüyoruz.
Sizlik bir yürüyüş yalnız ötesi. Sizin de olmanızı isterdik.
Ötesi mi? Vallahi işte.
Evet, yedik.
Evet, Hasan Agam sahneye geçiyor.
Bir şey söyleyeyim ya.
İyi ki, iyi ki bıçağı tutmadım ağzı.
Ya Hasan abi yetiştirir. Elma, armut, portakal her şeyi bulur. İkramını bulunur. Teşekkürler Hasan abi. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Eyvallah, eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Günün anlam ve önemini abi konuşmasını yap.
Tamam, bakın.
Gidiyoruz.
Anlam ve önem dediler. Burada belgeselcilerimiz var.
Zaten geldik ya.
Buyurun bir şeyler alalım sizden de.
Şahane bir yürüyüş.
Çok güzel. Harika.
Yine bir sürü şey keşfedip gördük. Çok güzeldi.
Daha güzel şeyler keşfedeceğiz.
İnşallah hep birlikte.
İnşallah.
Bakalım.
Almışım sırtıma hayat yükünü.
Oo!
Yürüyorum, yürüyorum gece gündüz demeden.
Şairlerimiz de var.
Dilimdeki ağıt mıdır, türkü mü? Söylüyorum, söylüyorum gece gündüz demeden.
Harika. Çok başarılı.
Eyvallah.
Aa, yine başkan çıktı.
Yine ben.
Başkanı kaydını aldık. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Hoş bulduk.
Hasan abi bir şey verdi, konuşamıyorum ağzım.
<laughs> Ben yedim bitti.
<laughs>
<laughs> Sağ olsun.
Nasıl yürüyüşümüz?
Çok bakar bize Hasan abi. Çok güzel.
Bakıyor bakıyor Hasan abi sağ olsun.
Sağ olsun vallahi. Çok güzel yürüyüşümüz.
Aynı hızla her şekilde devam edeceğiz.
Aynen devam. Evet, kesinlikle. Devam. Yola devam.
Ara ara daha önce de geliyordunuz geçen senede.
Geçen sene de geliyordum.
Fazla sık gelmediniz ama.
Ondan sonra bu bir çok çamurlu yürüyüşten sonra <laughs> bir daha gelmemeye karar.
Evet, biraz çamurlu yürümüştünüz.
<laughs>
Ba- baraj yürüyüşünde mi?
Evet, aynen.
Evet, o biraz zorluydu.
<laughs> Ondan sonra kendime gelemedim. Neyse bu sene dedim bir daha deneyeyim.
İşte burada alışın. Yine öyle baraj yürüyüşleri gelince rahat edersiniz.
Evet, evet, evet bence de.
Size iyi yürüyüşler.
Neyse, sağ ol, size de teşekkür ederim.
Var mıyız bir şeyler?
Yok ya, şimdi olmuyor artık böğürtlen. Eskiden diyorum oturduk başına.
Merhabalar gençler.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Yürüyüşümüz hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Muhteşem bir yürüyüş ol- oldu.
Yıldız Hanım, siz zaten yürüyüşleri hep seviyorsunuz. Tam sizlik bu yürüyüşler.
Ama sevdiğimiz için zaten geliyoruz. Doğada yürüyüş diyoruz, orman banyosu diyoruz.
Evet, evet.
Daha ne olsun?
Stresimizi atabileceğimiz en güzel yerlerden biri.
Aynen. Huzur için geliyoruz.
İrfan Bey, siz ne için geliyorsunuz?
Gayet güzel bir parkurdu.
<laughs> Parkurları keşfedelim diyorsunuz.
<laughs> Aynen. Yeni yerler keşfetmek gayet güzel.
Evet. Bu yürüyüşler sayesinde zaten Biga'nın köylerini öğrendim.
Huzurluyuz, mutluyuz.
Sözde Bigalıyım.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen. Gerçi daha gezecek çok köyümüz var ama yine birçoğunu öğrendik yani.
Gezeceğiz. Hepsini yavaş yavaş gezeceğiz.
Evet.
Bütün köyleri gezelim. Gezilmedik.
Görmedik köy bırakmayalım.
Mantıklı. Size iyi yürüyüşler.
Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar size.
Bakalım Tüge Hanım var burada. Yeni yürüyüşçilerimizden bir kişi daha var.
Merhaba, ben misafir katılımcıyım.
Geçen hafta ilk gelmişti. Bu hafta ikinci oluyor.
Aynen, ikinci.
Nasıl, güzel mi?
Son olmaz inşallah.
Çok güzel. Burada olmaktan mutluyum. İnşallah sürekli oluruz yani.
Oluruz oluruz. Hep beraber oluruz.
Evet.
Tüge Hanım bak işi olmadığı sürece hep yürüyüşlerimizde.
Evet, her hafta buradayım.
Tecrübeli yürüyüşçü e, arkadaşlarımız bize yol gösteriyorlar. Sağ olsunlar.
Evet. Bize de o yol gösterdi. İlk yürüyüşlerden beri var kendisi.
Evet.
İşi olmadığı sürece.
Oo, evet doğru. İlk katılımcılardanmış galiba.
Evet.
Evet evet.
İlk kadın katılımcılarından birisiyim. Miktayım.
Bizden daha cesurlar yani. Bayan katılımcı olarak katılmak daha büyük cesaret ister.
Evet. Kesinlikle. Lütfen buna önem gösterelim. Kadın.
Tamam, itiraz etmedim.
Tamam.
İyi yürüyüşler.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Bay bay.
Sağ ol.
Burası telefonla konuşuyor. O zaman buradan devam edelim.
Merhabalar efendim.
Merhabalar Firdevs Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi en son Gönen'de görmüşler.
Kesinlikle.
Kampı bitirip buraya mı geldiniz?
Gönen'i keşfettik.
Süper. Evet siz.
Ben röportaj verdim.
Aa, ikinci mi röportaj oluyoruz?
Evet. Kesinlikle. Ne uyanık bak.
Bak kamerayı görünce bir daha gelmiş. İyiymiş. Bakayım Muhammed Bey şimdi anlatmaya başlasın bize.
Ben, ben rahatlasam ben diyor ki sen diyor, kovarım ben seni. Gidersin buradan. Bir rapor yapayım hakkında, sürerim, bilmem ne yaparım. E, dolayısıyla ben sürmek yerine.
Muhammed Bey yine birilerini kovuyor.
Hayır, biz konuyoruz komple.
Evet, evet.
Selam.
Evet, buyurun.
Evet İzzet Bey.
Alayım, alalım düşüncelerinizi.
Yani demek istediğim, görevliler görevlerini düzgün bir şekilde yapabilirse, yapabilse diyorum.
Ee, ne diyelim? Valla İzzet'i çok seviyoruz. Çok kıymetli bir kardeşimiz.
Hayır canım, biz, bizle alakalı değil, yürüyüşümüzle alakalı.
Yürüyüşümüz ya İzzet'le alakalı konuşmak istedim ben yani.
Evet, aynen. Kesinlikle, kesinlikle.
Sen şimdi
Biz boş verin.
Hayır, kitabı uyduruyor.
Biz artçı.
<laughs> biz artçı.
Şimdi bak mesela e, o fazlalarını, tamam adamı kovduk, Kanadalı firmayı kovduk ama Kanada firmaya bir taahhütnamesi vardı, taahhüdü vardı.
Peki yürüyüş harika. Çok güzel bir parkurda yürüdük. Dereler geçtik, tepeler geçtik. Daha önce yürüdüğümüz bir parkurdu ama galiba bir değişiklik yaptık değil mi biraz hafif?
Taahhütlerini, taahhütlerini yerine getirmediği için şu anda
E, evet, evet.
Ee, her seferinde aynı yolu bile yürüsek farklı bir enerji, farklı bir keyif alıyoruz.
uluslararası mahkemelerde dava açtı bize. Ne kadar savcılar savcı
İlknur Hanım daha önceki yürüyüşlerde biraz zorlanıyordu dere geçişlerinde ama şu anda gayet rahat geçebiliyor.
Şimdi şöyle bir şey.
Evet, harika.
İşi öğrenmiş.
<laughs> Çok iyiyim. Ee, <laughs>
Fazla
Bir öğretmen katılımcımız
örnek.
oksijen deposu önemli.
daha var bu hafta.
Evet, buyurun size verelim sözü.
Evet, merhaba.
Dünyanın en fazla altını Alplerde bulunuyormuş.
Ee, Tuğba Aksel ben.
Ama Alplerde hiç kimse altın aramıyor.
Ee, ilk defa katılıyorum yarışmaya. <laughs>
Tuğba Hanım yeni, yeni katılımcımız.
Alpleri tarım merkezi yapmış, turizm merkezi yapmış.
Evet, merhabalar.
Beğendiniz mi yürüyüşümüzü?
Vallahi grubu çok beğendim.
Heh.
Çok keyifli bir grup hakikaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, yürüyüşü de çok beğendim.
Aynen öyle.
Ee, yani gerçekten hava da çok güzel bugün.
Ama şu var, son zamanlarda e, çok en güzel şekilde oldu diye düşünüyorum ben.
Doğada olunca her şey güzel oluyor.
Evet, çok zorlandığımı söyleyemeyeceğim çünkü doğayı
Kesinlikle.
Ee, birçok koruma alanı ilan edildi.
çok seviyorum.
Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün tasarrufunda.
Ee, yürümeyi de çok seviyorum. Her şey çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Yani dolayısıyla şu anda birçok yeri
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz yürümeye.
Evet, inşallah.
Sağ ol İzzet'ciğim, sağ ol kardeşim.
ekolojik turizm, koruma alanı, değişik adlar altında hep koruma altına aldık.
İnşallah.
Evet, son grup. Yeni artçımız Özlem Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, güzel bir yürüyüştü. Ee, Kazmalı'dan çıktık, Kozçeşme'ye doğru gidiyoruz. Şimdi Çeşme başında mola verdik. Çok keyifliydi.
Bu arada ben artçıydım. Artık artçı değilim. Bundan sonra Özlem Hanım artçı. Kurtuldum ben.
Kaydırdım ayağını.
Ayağımı kaydırdı. Yokum artık. Şimdi esas şeyi yapalım. Bizi takip edin. İzzet'le Dağlarda her zaman devam ediyor.
Takip edin.